Son maçımız arkadaşlar. İntikam vakti geldi. Portland OKC Oklahoma City Thunder maçı arkadaşlar. Geçen gün en güvendiğim maç Portland'tı. OKC onları çarptı. Ciddi bir kayıptı benim için. Şimdi intikam alacağız. Mecburuz yani, bunu yapacağız. Ben Akrep burcuyum. Hiç normal hayatta da, sporda da, futbolda da hiçbir şeyde yanlarına bırakmayız ha. Bırakmayacağım ben. Çok da kazık yedik hayatta. OKC'den iki kazık yemeyelim. Portland'a güveneceğiz arkadaşlar ve kazandıracağız. Ama abartmayacağız. Buranın NBA olduğunu unutmayacağız. Bugün Portland'dan tarafız yine arkadaşlar. Oranlar zaten belli. 1.27'lerde, 1.26'larda bir Portland galibiyeti var. 4.5'la da 9.5 arası açılan bir handikap var. Abartmayacağız tabii. NBA olduğunu unutmayacağız dedik. 4.5'la mecbur gireceğiz arkadaşlar bu maça. Benim sitede 1.60'lardadır. Güzel, eyvallah. Burada da 1.50. Yine güzel. Deneyeceğiz. OKC'de Shai Gilgeous-Alexander yok. Ama ona rağmen enteresan işler yapıyorlar. Tabii bu enteresan işleri işte siz de benim gibi bakarsanız handikap bazında handikapta kalır falan girebilirsiniz arkadaşlar. Muhtemel 8.5, 9, 9.5 fark yemez gibi de girebilirsiniz. Ben intikam alacağım için 4.5'tan gireceğim. Portland kazanır'a. Onu bir söyleyeyim. Barem aşağı çekilmiş. Evet, OKC sebepli çekti. Aslında ortalamalar arkadaşlar aşmaya gidebilir de çok da kasmamak lazım. 216 iki takımın içeride dışarıda bir ortalaması var. 212.5'lara çekilmiş bir barem var burada. Onun kararını çok net veremiyorum. Lillard olsaydı mesela aşılırdı. Shai Gilgeous-Alexander olsaydı aşılırdı diyebilirdim ama ortalamalar 212.5'a çekilince açıkçası yemiyor şu an. Emin olamıyorum yani. Çok da zor. Zaten ilk maça bakıyorsun. Geçen gün OKC'nin evindeki maç 98-81 gibi ne diyeyim, Euroleague maçı mı diyelim ya da bizim Türkiye Basket Ligimiz gibi diyebiliriz. Bir maç. Dolayısıyla risk alacaksanız eğer ben bir denerim herhalde. Çok abartmadan hani 25-30 lira bir keyfi böyle bir ve alt deneyebilirim. Bizim siteler çok alta çekse de 212.5 alta mecbur götürebilir. Maçın biri olacağını düşündüğümüz için. Öyle bir denemede yapacağım arkadaşlar.
O onu atar, bu bunu atar, bu handikapta kalır, bu bu kadar handikapa girere çok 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 bulaşmadan arkadaşlar 1 ve 4.5'u mecbur bize açtıkları sebeple öyle deneyeceğim. İntikam vakti inşallah hayırlı olur arkadaşlar. Yani ters bir şey olmamasını umuyorum. Hayırlısı olsun. Bütün maçları kaçak dövüşmeden tamamladık arkadaşlar. Umarım inşallah güzel işler çıkar. Lehimize, tarafımıza sonuçlanırsa ben mutlu olurum. Keyifli, hayırlı bir gece olsun. Keyifli, hayırlı bir hafta sonu olsun arkadaşlar. Saygıyla görüşmek üzere.